Yaptığımız harfleri nasıl birleştireceğiz? Onunla alakalı birkaç tane şey yazacağız şimdi. Mesela el. Yazalım el. Köşeye, köşeye, çizginin üstünde yürürüz. Ortaya, ortaya, köşeden bu köşeye, yukarıdaki paralel kenarın ortasına, çizginin üzerine yürüyüp aşağıya çizgiden köşeye gelince köşeye doğru. El. Evet. Ondan sonraki yazacağımız şey büyük E ile beraber 1, 2, 3. kareye. Evet, ortaya, yukarı ortaya, yandaki ortaya gelip tekrar ortaya, ortaya, köşeden hemen bu köşeye. Köşeye gitmelerimiz çok önemli. Değilse estetik açıdan bozukluk olabilir. Şu aradaki ara çizgisi standart olması açısından devamlı şu köşeye götürüyoruz. Evet, ortaya, yukarıdaki paralel kenarın ortasına, kalemimizi çizginin üzerine yürütüyoruz. Çizginin üzerinden aşağıya, buraya. Evet. Bundan sonra bir de Ela yazı verelim hemen. 1, 2, 3. kareye. En başta küçük harfle yazdıracağız tabii. Özel isim olduğunu söylemiyoruz. Evet. Ondan sonra hemen tarifteki gibi köşeye. Köşeye götürüp A harfini yapıyoruz. Buraya değmesi çok önemli. Geri geliyoruz. Ortaya birleştirip köşeye doğru. Şimdi bir de büyük harfle yazalım. 1, 2, 3. kareye. Evet. Hep ortaya gördüğünüz gibi köşeden diğer köşeye, ortaya, çizginin üzerinden hemen köşeye, paralel kenarın ortasına, ortaya, yukarıya, değdiği yerden aşağıya. Ela.